Erdoğan'ın sözleri Yunan komutanı korkuttu. Dikkatli olmalıyız. Erdoğan'ın ifadelerine işaret eden Yunan komutan, Türkiye Cumhurbaşkanı'nın oyun oynamıyoruz mesajı verdiğini söyledi. Aynı isim Ankara stratejik hareket eder uyarısında bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Yunanistan'a peş peşe uyarıları Atina'da büyük yankı uyandırdı. Yunanistan'ın eski Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı Evangelos Apostolakis, Erdoğan'ın açıklamalarını değerlendirdi. Sky Televizyon'la konuk olan Apostolakis, Erdoğan'ın oyun oynamıyoruz, ciddi konuşuyoruz mesajı verdiğine dikkat çekti. Apostolakis, şunu iyi bilmeliyiz ki bu söylenenleri ciddiye almamız gerek diye konuştu. Sözlerinin devamında eski Yunan Bakan Erdoğan bir gece ansızın gelebiliriz derken, Türkiye'nin istediği şekilde Ege'nin paylaşılmasına iyilikle razı olmamamız halinde bunu muhtemelen zorla yaptıracağı tehdidinde bulunuyor ifadelerini kullandı. Apostolakis, sessiz kalmamaları gerektiğini ancak Türkiye'nin bu aşamada tansiyonu Yunanistan'ın tırmandırmasını istiyor olabileceğini öne sürerek bu nedenle de ülkesinin dikkatli olması gerektiğini kaydetti. Anadolu Ajansı'nın aktardığına göre Atina'nın egemenlik haklarından taviz vermeyeceğini daha net mesajlarla ortaya koyması gerektiğini savunan Apostolakis, sözlerini şöyle tamamladı. Erdoğan'ın Türkiye'de iç politikadaki durumdan ötürü böyle konuştuğunu savunmak son derece riskli. Türkiye metotlu ve stratejik hareket eder. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Samsun Çarşamba Havalimanı'nda düzenlenen Teknofest iki bin yirmi ikide yaptığı konuşmada "Ey Yunan, tarihe bak, tarihe dön. Çok daha fazla ileri gidersen bunun bedeli ağır olur. Yunanistan'a tek cümlemiz var, İzmir'i unutma" demişti. Erdoğan, Bosna Hersek ziyareti sırasında sorulan bir soru üzerine de "Benim anlattıklarım rüya değil, bir gece ansızın gelebiliriz diyorsak vakti saati geldiğinde gelebiliriz. Buralardan hareketle bize karşı bu tür gayrimeşru tehditler devam ederse sabrın bir sonu vardır. Vakit saat gelirse gereği yapılır. Uçaklarımıza radar kilidi atmak hayra alamet değildir diye konuşmuştu. Şımarık Yunanistan'a malzeme vermek. Kıbrıs zaferine C H P M S P koalisyon hükümeti döneminde ulaşmıştık. Kıbrıs Barış Harekatı günlerinde Türkiye'nin dört bir yanında olduğu gibi mahallemizde de müthiş coşku ve heyecan vardı. Hepimiz ordumuzun başarısı için dua ediyorduk. Bugün ise devletimiz arkasını A B D'ye alan Yunanistan'a karşı net mesajlar verir ve bardağın taştığını en üst perdeden ilan ederken birileri tabi tabi maksat seçimi yaptırtmamak diyebilecek kadar ileri gidiyor. Siyasi iradenin seçim yaptırtmamak için Yunanistan'la savaş çıkartmaya hazırlandığı yönündeki zırva iddianın kaynağı da ülkemizin tanınmış ve değerlendirmeleri ciddiye alınan yorumcuları olunca Yunanistan propaganda savaşında avantaj elde ediyor.
Bak gördünüz mü? Türkiye'deki muhalefet çevreleri bile saldırgan tarafın Türkiye olduğunu söylüyor. Kara propagandasıyla puan topluyor. Yunan bu, eline malzemeyi verirsin de kullanmaz mı? Bazı politikacılar Yunanistan'a malzeme üstüne malzeme veren yaklaşımların seçim başarısına ulaşmalarını kolaylaştıracağını düşünüyorlarsa fena halde yanılıyorlar. Yunan'ı denize dökerek memleketimizi işgalden, mezalimden kurtaran bu aziz millet, Türkiye düşmanlarının ellerine malzeme üstüne malzeme verenlere ne için itibar etsin? Yunanistan propaganda savaşında avantaj elde ediyor. Bugün Kıbrıs Barış Harekatı zaferini getiren birlik ve beraberlik havasını arıyoruz. Evet, o günlerde de fikir ayrılıkları çoktu. İktidar, muhalefet birbirlerini alabildiğine yüklenirdi ama milli meselelerde geniş katılımlı söylem birliği vardı. Rum tarafı haklı abi, hep bizimkiler tahrik ediyor denmezdi. Aksine o günkü muhalefetten Kıbrıs Barış Harekatı'nı teşvik eden değerlendirmeler gelirdi. Şimdi ise Türkiye seçim olmasın diye Yunanistan'a savaş açmaya hazırlanıyor zırvası tedavülde. Hani anayasanın yetmiş sekizinci maddesinde savaş sebebiyle yeni seçimlerin yapılmasına imkan görülmezse Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerin bir yıl geriye bırakılmasına karar verebilir. Geri bırakma sebebi ortadan kalkmışsa erteleme kararındaki usule göre bu işlem tekrarlanabilir. Hükmü var ya, işinin zora girdiğini gören siyasal iktidar bu hükmün uygulanabilmesi için, yani seçimden kaçabilmek için savaş çıkartacakmış. İddianın saçmalığına bakın siz. Efendim, Rusya Ukrayna'ya savaş açmış, Türkiye'de Rusya'nın izinden giderek Yunanistan'a savaş açmaya hazırlanıyormuş. İddialara bakın siz. Birilerinin Türkiye'nin Rusya, Yunanistan'ın da Ukrayna olmadığını hatırlatması gerekiyor bunlara. İki NATO üyesinden bahsediyoruz. Bunlardan biri Türkiye durup dururken ya da başka ihtimaller olduğu halde savaş açacakmış diğerini. Bunu da sırf seçim olmasın diye yapacakmış, akla ziyan. Şımarık Yunanistan şamarı çoktan hak etti de. Yapay devlet Yunanistan'ın A B D'den tam destek alarak tahriklerini iyice artırdığı bir süreçten geçiyoruz. F on altılarımıza kilit üzerine kilit atıyor şımarık Yunanistan. Radar kilidinin atılması çatışmadan önceki son aşama. Aslına bakarsanız Yunanistan, Türkiye'nin müdahalesiyle karşı karşıya kalmayı çoktan hak etti. Ege adalarını Lozan ve Paris anlaşmalarındaki açık hükümleri çiğnemek suretiyle silahlandırmak, Türkiye'ye hedef alan terör örgütlerini alenen himaye etmek, sözde mülteci kampı Lavrion'da ideoloji ve çatışma eğitimi vermek, teröristlerin başka Avrupa ülkelerine geçebilmeleri ve sığınma talebinde bulunabilmeleri için sahte belgeler düzenlemek, yılbaşından bu yana Türk hava sahasını yüzlerce kez ihlal etmek, jetlerimize sürekli olarak tacizde bulunmak, Türk F on altılarına sürekli olarak radar kilitleri atmak, Batı Trakya Türklerinin ibadet, eğitim, örgütlenme, kimlik alanlarındaki haklarını gasp etmek, on binlerce Türk'ü keyfi tasarruflarla vatandaşlıktan atmak vesaire vesaire yapmadığı ne kaldı ki şımarık Yunanistan'ın?
Bu yapay devletin sicili çok bozuk. Sırtında Kıbrıs Türk'üne soykırımın yükü var. Diplomatlarımızı katleden Asala terör örgütüne, devamı olan P K K'ya ve diğer terör örgütlerine tam desteğin yükü var. Dahası on beş Temmuz darbe girişimindeki rolünün yükü var. Bahsettiğimiz küçük devletlerden biri ama aldığı riskler de çok büyük. Bu riskleri elbette arkasındaki güçlere güvenerek alabiliyor. Karşı karşıya olduğumuz devlet Yunanistan değil ki. A B D ile örtülü savaş halindeyiz. Aslında örtülü de sayılmaz. Her alanda yolumuzu kesmeye, bizi tüketmeye, bölmeye uğraşıyor. Düşmanlarımız her türlü desteği veriyor. Biz de sınır ötesi operasyonlarla bir gece ansızın gelebiliriz çıkışlarıyla, dış politika hamleleriyle A B D'ye cevap vermeye çalışıyoruz. Yunanistan'ın neredeyse tamamını askeri üs haline getiren, adalara askeri yığınak yapan A B D'nin Türkiye'yi kuşatma hamlelerine şahitlik ettiğimiz bu süreçle Anadolu'yu işgal hazırlıkları sürecinin pek de farkı yok aslında. Bugün yaptığımız yakın tehdidi uzaklaştırmak için diplomasinin imkanlarından sonuna kadar istifade etmeye çalışmak, Türkiye'nin avantajlarını kullanarak saldırıları püskürtmeye gayret etmek, devletimiz dışarıda zorlu mücadeleler verirken içeriden birilerinin Türkiye seçim olmasın diye Yunanistan'a saldıracak yollu kara propaganda söylemlerine ağırlık vermesine ne demeli? Siyasi iradenin seçim yaptırtmamak için Yunanistan'la savaş çıkartmaya hazırlandığı yönündeki zırva iddianın kaynağı, ülkemizin tanınmış ve değerlendirmeleri ciddiye alınan yorumcuları olunca Yunanistan'da bak gördünüz mü, Türkiye'deki muhalefet çevreleri bile saldırgan tarafın Türkiye olduğunu söylüyor propagandasıyla puan topluyor. Propaganda savaşında arayı açıyor. Bu da Anadolu insanını fena halde üzüyor ve kızdırıyor. Birileri Yunanistan'ın iddialarına destek veren yaklaşımların siyaseten kendilerine yarayacağını düşünüyorlarsa fena halde yanılıyorlar demektir. Yunan'ı denize dökerek memleketimizi işgalden, mezalimden kurtaran bu aziz millet, Türkiye düşmanlarının ellerine malzeme üstüne malzeme verenlere niçin itibar etsin? Hani günlük yaşantıya dair uygulamalarda derin fikir ayrılıkları olabilir de Türkiye'nin dış güçlerle karşı karşıya kaldığı her durumda Türkiye'yi suçlamak niçin? Birilerine göre A B D hep haklı, Yunanistan hep haklı, İsrail, Mısır, Suriye, Irak, İran hep haklı. Onlarla karşı karşıya geldiği her durumda Türkiye suçlu. Bu olmaz.